Uyarı. Gemi bir meteor yağmuruna giriyor.
Ne?
Şuradaki gezegene acil iniş yapmaya çalışacağım.
Bak, bir yıldız kaydı.
İşte bu. Geldiler.
Bir dilek tut tatlım.
Yeni arkadaşlar edinmeyi diliyorum.
Biz öldük mü?
Böyle görünürken oraya gitmemelisin bence.
Bu bölgenin en sevilen canlısı köpek olarak bilinir.
Mükemmeller. Onlara dönüşeceğiz.
Aramızda uzaylılar var.
Anlaşılan onda bazı canlı örnekleri var.
Bu köpek formu gerçekten eğlenceli. Woo!
Hey, harika işte.
Çabuk, aa, köpekler nasıl ses çıkarır? Miau. Miau.
Aa, bilgin olsun, köpekler konuşmaz, havlarlar.
How?
Hadi çıkalım. Bu sabah uyandığımda çatımda bir delik vardı.
Ah, bu kesinlikle bir uzaylı.
Evet, gezegeninizin atmosferine girdiğimizde gemimizin birkaç parçasını kaybettik. Eve dönebilmek için onları bulmamız gerekiyor. Hangi taraftan?
Bir adres buldum ama New York'ta.
Uzaylı köpekler.
Uzaylı gemisine doğru gittiler.
Kaptan, bir fikrim var.
Göreyim seni.
Aa! Oh!
Tamam millet. Tutunun.
Sana böyle olacağını söylese miydim ki?